Merhaba arkadaşlar, Gökhan'la Teknoloji'ye hoş geldiniz.
Bugün sizlerle ajazz veya ajazz nasıl telaffuz ederseniz A K sekiz yüz yirmi Pro modelini inceleyeceğiz.
Evet, oyuncuların son zamanlarda sıklıkla tercih ettiği ve sık sık adını duymaya başladığımız Ajazz Keyboard'u Demir çok istedi. Biz de alıp denemek istedik. Gelin isterseniz yakından bakalım. Evet arkadaşlar, klavyemizin içinden. Evet Demircim, sen tanıtmak ister misin bunların ne olduğunu?
Evet. İçinden bir adet switchleri ve keycap'leri sökmek için aparat, bilgisayara kablo olarak bağlanmak için Type-C kablo ve içinden tabii ki de klavyemiz çıkıyor.
Vay.
Ve, ve bir adet kullanım kılavuzu.
Evet, kullanım kılavuzumuzu alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi klavye tuşlarının sesi gerçekten çok güzel. Burada ufak bir ekran var ve buna çeşitli gifler atayabiliyorsunuz. Burada ses açma kapama. Evet, gördüğünüz gibi burada bir Type C girişi var. Buradan bilgisayar bağlantısı yapmak için. Bunun e, burada olması çok iyi olmuş. Çünkü bazı modellerde sağda solda olduğu için kullanan arkadaşlar ve oyuncular bundan şikayetçiydi. Çünkü mouse yaklaştığı zaman kabloya değdiğini söylüyorlardı.
Kablo.
Bunun arka kısmında olması gayet güzel. Evet, burada ayaklarımız var. Klavyemizi açılı şekilde koymak için. Burada bir dongle'ımız var. Bluetooth ve Wi-Fi bağlantısını sağlamak için. Burada gördüğünüz gibi iki adet tuşumuz var. Birisi Windows ve Mac bilgisayarlar için. Bu tarafta Windows, bu tarafta Mac olarak kullanmak için bir tuş. Burada da Bluetooth ve iki nokta dört gigahertz Wi-Fi üzerinden bağlantı için bir tuşumuz var. Evet, burada Ajazz yazılmış. Evet. Gayet güzel görünüyor. Evet, e, şimdi sizler klavyenin özelliklerini izlerken biz bir klavyemizi bağlayalım ve bilgisayar üzerinde bir denemesini yapalım. Son yıllarda mekanik klavyelerin popülaritesi hızla artarken Ajazz markası bu alanda dikkat çekici modeller sunan bir marka. Ajazz A K sekiz yüz yirmi Pro hem oyun meraklıları hem de profesyonel kullanıcılar için tasarlanmış. Ajazz A K sekiz yüz yirmi Pro özellikleriyle öne çıkan hem performans hem de estetik açısından dikkat çeken bir mekanik klavye. Ajazz A K sekiz yüz yirmi Pro yüzde yetmiş beş boyutunda tasarlanmış, farklı renk seçenekleri sunan R G B ışıkları ve T F T ekranı ile istediğiniz gibi özelleştirilebilen bir klavye. Klavyenin keycap denilen tuşları ve gift switchlerinin değiştirilebilir olması ayrı bir hava katıyor. Klavyeyi kullanırken tuş sesi kalitesi ise kesinlikle öne çıkmakta. Gift switch ile mükemmel bir ses ve dokunma kalitesi sunuyor. Özellikle oyuncular için hızlı tuş tepkisi büyük bir avantaj sağlarken, yazı yazarken de konforlu bir his sunuyor. N K Rollover özelliği sayesinde aynı anda birden fazla tuşa basmak gerektiğinde bile sorunsuz bir performans sergiliyor. Makro kaydı özelliği sayesinde sık kullandığınız komutları tek bir tuşa atayabiliyorsunuz. Ajazz A K sekiz yüz yirmi Pro tamamen özelleştirilebilir R G B aydınlatma seçenekleriyle geliyor. Klavyenin arka ışıkları farklı efektler ve renk seçenekleriyle kullanıcıların zevkine göre ayarlanabiliyor. Bu özellik özellikle oyuncular için oyun deneyimini daha keyifli hale getiriyor. Ayrıca klavyenin aydınlatma parlaklığı da ayarlanabiliyor ve kapatılabiliyor. Böylece farklı ortamlara uyum sağlanabiliyor. Kablosuz kullanımda pil ömrü büyük bir önem taşır. Ajazz A K sekiz yüz yirmi Pro dört yüz miliamperlik bataryası ile uzun bir şarj süresi sunuyor. Tek bir şarjla günlerce kullanım sunabiliyor. Ayrıca klavyenin pil durumu klavye üzerindeki ekran üzerinden takip edilebiliyor. Böylece şarj durumunu kolayca takip edebilir, aniden şarjın bitmesi gibi durumlarla karşılaşmazsınız. Sağ üst köşesindeki ses artırma, azaltma ve kapatma tuşu kullanıcı dostu bir özellik sunuyor. Oyun oynarken, müzik dinlerken ekrandan çıkmadan ses kısılması veya sesin ani olarak kapatılması gerektiğinde büyük kolaylık sağlıyor. Klavye üzerindeki ekranı istediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Saat, tarih, büyük harf göstergesi, özelleştirilebilir GIF görüntüleme ve batarya şarjı göstergesi gibi işlevleri görüntüleyebilirsiniz. Ajazz A K sekiz yüz yirmi Pro hem kablolu hem de kablosuz bağlantı seçenekleri sunarak kullanıcılarına esneklik sağlıyor. Bluetooth ve iki nokta dört gigahertz bağlantısı sayesinde klavyeyi kablosuz olarak kullanabilir ve masanızda kablo karmaşasından kurtulur, daha düzenli görünmesini sağlayabilirsiniz. Ayrıca tip C bağlantısıyla hızlı ve güvenilir bir kablolu kullanım deneyimi de sunuyor. Tip C portu aynı zamanda klavyenin şarjı için de kullanılıyor. Hem Mac hem Windows bilgisayarlarda kullanılabilen klavye sadece Windows bilgisayarlarda özelleştirilebilir GIF yükleme özelliğini destekliyor. Windows bilgisayarlarda ayarlar bilgisayar üzerine yüklenen bir uygulama ve klavye üzerinden yapılabilirken Mac bilgisayarlarda ayarlar sadece klavye üzerindeki T F T ekran üzerinden kontrol edilerek tuşlarla yapılabiliyor. Mac bilgisayarlar için ekran üzerindeki saatin senkronizasyonunu sağlayan bir uygulama yapılmış. Fakat bu uygulama bütün ajazz modellerinde çalışmıyor. Klavyemizin ayarlarını yapabilmemiz için öncelikle klavyemizi kabloyla bilgisayarımıza bağlıyoruz. Ve ardından klavye ayarlarını ve GIF'imizi yükleyebilmek için uygulamamızı indirmemiz gerekiyor. Önce web browser'ımızı açıyoruz. Ardından Ajazz Software olarak giriyoruz. Ve en üst kısımda gördüğünüz gibi ajazz, a jazz nokta com sitesini buluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ister buradan teker teker seçersiniz, ister buradan örneğin bizim kullanmış olduğumuz A K sekiz yüz yirmi Pro aramamızı yaptık ve çıkan sonuçta gördüğünüz gibi diğerleri Max, ajazz A K sekiz yüz yirmi Pro Tribe Mode R G B. Evet, karşısından download diyoruz. Evet, indirmeye başladı. İndirdi. Evet, biz indirmelerimizi genelde masa üstüne yapıyoruz. Gördüğünüz gibi burada. Evet. Buraya ayıkla dedik. Exe dosyamızı zip üzerinden çıkartmış olduk. Çift tıklıyoruz. Bize dil soruyor. Zaten İngilizceden başka şansımız yok. Next diyoruz. Install diyoruz. Ve C üzerinde Program Files içerisine Ajazz'ın klasörünü oluşturup oraya yüklüyor. Evet, bu arada çalıştırayım dedi. Finish dedik. Evet, uygulamamızı çalıştırdı. Evet, gördüğünüz gibi burada klavyemizin çeşitli ayarlarını yapmak için kısımlarını görüyorsunuz. F N tuşuyla birlikte çeşitli ayarlar yapabiliyorsunuz. Bu kısımdan Macro Manager, klavye üzerine eğer makro kullanıyorsanız makro oluşturarak uzun işlemleri tek bir tuşla buradan halledebiliyorsunuz. Burada çeşitli klavyenin R G B L E D ışıklarının efektleri var. Üzerinde rolling geliyor ki ben en çok bunu sevdim ve bunu kullanıyoruz. Buradan R G B ışık efektlerini ayarlayabiliyorsunuz. Evet, kabloyla bağlamazsınız şuradaki T F T ekranın GIF ayarlama kısmını göremiyorsunuz. Evet, buradan da T F T GIF ekranını ayarlıyoruz. Evet, bu kısımdan kendi ayarlamalarınızı yaparak R G B L E D ışıkları kendi istediğinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Buradan eğer R G B L E D'lerinizin müziğe duyarlı olarak yanmasını istiyorsanız buradan ayarlarınızı yapabiliyorsunuz ve buradan da çeşitli ayarlar. Örneğin beş dakika bekledikten sonra klavyenin uyku moduna geçmesini bir dakika, beş dakika, otuz dakikaya kadar sağlayabiliyorsunuz. Ki bunu ne kadar kısa tutarsanız klavyenizin şarjı o kadar uzun gidecektir. Ayarlarımız da bu şekilde. Evet, bu arada klavyemizin tuşlarının çeşitli kombinasyonları var. Mac'te ayrı, Windows'ta ayrı olarak çalışıyor. Işık tuşları, R G B renkleri ayarlamak için gerekli tuşlar genelde Mac'te de Windows'ta da aynı. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Mac'te T F T ekranı ayarlayamıyorsunuz. Bir de Mac'te bir uygulaması yok. O yüzden Mac bilgisayarda kullanırken tuşlarımızı buradaki ekran ve klavye üzerinden ayarlıyoruz.
Ayrıca Mac için bir uygulama yapılmış. Saatin Mac bilgisayarla senkronizasyonu için ama o da bütün ajazz modellerinde çalışmıyor. Onu da bilginiz olsun. Mac üzerinde kullanırken F birden F on ikiye kadar kullanırken Windows'la ilgili ayarlarda genelde F N üzerinden yapıyoruz. Evet, F N'ye bastığımızda F tuşunun etrafında bir yeşil beliriyor. Kablo takılı değilken bu da iki nokta dört gigahertz üzerinde kullanırken beliriyor. Evet, örneğin F N F bire bastığımızda medya oynatıcımız çalışıyor. F N tuşuna basarak, F N tuşuna basarak birçok tuşa belirli görevler atanmış. Gördüğünüz gibi F N'ye basıp Home'a bastığımızda örneğin bu T F T ekranımızı açıp kapatabiliyoruz. F N Page Up'a bastığımızda ekran görüntüsü alıyoruz. Evet, F N Delete'e bastığımızda ayarlamış olduğumuz GIF'i görebiliyoruz. F N Windows'a bastığımızda gördüğünüz gibi burada bir ışık yanıyor ve Windows tuşumuz kilitleniyor. Caps Lock'a bastığımızda da şuradaki ışığımız yanıyor ve burada A harfi büyük olarak yanıyor. Onların altındaki üçüncü ışık ise klavyemizi bilgisayarımıza kablolu olarak bağladığımızda direkt kırmızı olarak yanıyor. Şarj olduğunu gösteriyor ve şarjımızın azaldığında ise kırmızı yanıp sönerek bize bataryanın azaldığını bilgisini veriyor. F N bir dediğimizde burada F P S türü oyun oynayanların daha çok kullandığı ışıklar yanıyor. F N iki dediğimizde LoL oynayanların genelde daha çok kullandığı ışıklar yanıyor ve F N üç dediğimizde ofis uygulamaları kullananların daha çok kullanmış olduğu ışıklar yanıyor. F N ve Enter'ın üstündeki düz çizgiye bastığımızda klavyemizde bulunan R G B ışıkların efektlerini görüyoruz. Evet, isterseniz şöyle bir bakalım efektlerimize. Her bastığımızda değişecek. Benim en çok sevdiğim efekt ise rolling efekti oldu ve onu da kullanmayı tercih ettik. Kenarındaki ekrandan bahsetmek gerekirse ekranda en üst sağ tarafta batarya göstergemiz, onun solunda ay ve gün tarihi gösteren kısım, altında saatimiz, altında sol taraftan başlayarak Windows'ta mı Mac'te mi kullandığımız, örneğin şu an için Windows'ta kullandığımız için Win yazıyor. İkincisi ise şu an için iki nokta dört gigahertz Kablosuz olarak bağlandığım için kablosuz gösteriyor. Onun yanındaki Windows kilidi, onun yanındaki Caps Lock. Caps Lock'a bastığımızda gördüğünüz gibi Caps Lock yanıyor. En sondaki kısmında ise ayarlanabilir R G B efektimizi gösteriyor. Evet, bu arada F N tuşu ve ses açma tuşuna beraber bastığımızda ışığımız yanıp yanıp sönüyor ve ekran üzerinden de bu ayar yapabiliyoruz. Örneğin ilk ekranda seçersek efektleri buradan da değiştirebiliyoruz. Şu an zaten ekranında en sağ tarafında bir numara yazdığından bir numaralı efektimizi kullanıyoruz. Buradan arkadaki R G B ışıkları tek renk şeklinde açabiliyoruz. Evet, buradan gördüğünüz gibi R G B L E D ışıklarımızın parlaklığını artırıp ki şu an en yüksek parlaklıkta olduğumuzu yanarak yanıp sönüp bize gösterdi. Bunu aynı zamanda F N eksi artı tuşlarıyla da yapabiliyoruz. Evet, yan tarafta da R G B efekt hızımızı artırabiliyoruz. Evet, şu an en yüksek hızda gördüğünüz gibi ışıklar çok hızlı şekilde geçiyor ki bunu tavsiye etmiyorum. Göze çok güzel gözükmüyor. yüzde kırk benim en çok hoşuma giden hız oldu. Evet, buradan sesi açıyoruz. Ses açabiliyoruz ve ses kapatabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Ses açma tuşunun klavye üzerinde bu şekilde olması gayet güzel. Anında ses kapatmak ve kısmak gerektiğinde gerçekten çok kullanışlı. Evet, buradan dili değiştirebiliyoruz İngilizce ve Çince olarak ve en son kısımda da yüklemiş olduğumuz GIF'i görebiliyorsunuz. Evet, klavye üzerinden herhangi bir tuşa basılmadığı durumlarda beş dakika sonra klavye uyku moduna geçiyor ve tüm ışıkları kapatıyor ve otuz dakika boyunca dokunmadığınızda ise Bluetooth iki nokta dört gigahertz bağlantıyı da kesiyor. Böylelikle bataryasının çok daha uzun süre dayanmasını sağlıyor. Evet, bu arada tuş kombinasyonlarını bir e, liste haline getirdim ve buraya koyuyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer buradaki tuş kombinasyonlarından farklı bir kombinasyonda biliyorsanız yorumlara yazın. Evet, şimdi e, bu T F T ekran üzerine özelleştirilebilir GIF'in nasıl yükleneceğini Demir sizlere anlatacak.
Evet arkadaşlar, videonun bu bölümünde T F T screen'e nasıl GIF ekleyeceğinizi göstereceğim. Öncelikle kullandığınız tarayıcıyı açalım.
Sonra buraya herhangi bir GIF yazarak istediğiniz siteden GIF indirebilirsiniz. Ben burada e, bilindik bir GIF e, sitesi olan Tenor'dan indireceğim. Burada popüler GIF'ler var ama bu GIF ve çıkartma arayın kısmından istediğiniz GIF'i de arayabilirsiniz. Ben e, çok sevdiğim bir film olan Recep İvedik'in GIF'lerini indireceğim. Öncelikle hoşuma giden bakıyorum. Hoşuma bu GIF gitti. Tıklıyorum. Ardından görseli farklı kaydet deyip masa üstüne kaydediyorum. GIF'imizi indirdikten sonra öncelikle ayıklamak için Ezgif sitesine giriyorum. Burada kısımlar var farklı amaçlar için. Biz buradan Split kısmına gireceğiz. Burada Upload Image var. Buradan dosya seç deyip nereye kaydettiysek o GIF'i seçiyoruz. Ardından aç diyoruz. Burada Upload var. Upload'a tıklıyoruz. Sonra Split to Frame diyoruz. Burada bize ayıklıyor bunları. Dosyanın boyutu kadar uzun veya kısa sürebilir. Buradan Download Frames as Zip diyoruz. Buradan kaydediyoruz. Evet, buradan indirildi. Artık tarayıcımızı kapatabiliriz. Buradan sağ tık yapıyoruz. Burada tümünü ayıkla kısmı var. Ayıklıyoruz. Ayıkla diyoruz. Ardından buraya dosya olarak geliyor. Kapatıyoruz burayı. Sonra Ajazz'ın uygulamasına giriyoruz. Sadece GIF değil, herhangi bir ayarlamaları yapmak için kabloyla bağlanmanız gerek. Arkadan U S B seçip kabloyu Type-C portuna takıyoruz. Burada T F T screen, GIF eklemediğiniz için bu şekilde gözükecektir. Burada New diyoruz. Bunların hepsini seçiyoruz. Ardından aç diyoruz ve GIF'imiz bu şekilde gözüküyor. Burada preview diyerek GIF'in nasıl gözüktüğüne bakabiliriz. Evet, burada Recep İvedik eyvallah çekiyor. Editing diyoruz. Upload to keyboard diyoruz. Bu keyboard'a ekleme. Yes diyoruz. Landing. Bu da dosyanın boyutu kadar hızlı veya kısa sürecektir. Şu şekilde T F T screen'de böyle gözüküyor. Tabi dosya, dosyanın boyutu kısa olduğu için GIF'imiz hızlı gözüküyor. Bu şekilde T F T screen'e GIF eklemeyi öğrenmiş olduk.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Ajazz A K sekiz yüz yirmi Pro klavyeyi inceledik. Demir mesela en çok neyi hoşuna gitti?
Benim en çok switchlerin sesini, uygulamasını ve keycap'leri sevdim.
Evet. Ben de sanırım, e, R G B efektler hoşuma gitti. Bir de gerçekten sesi çok tok geliyor. Normal klavyeden çok daha güzel geliyor klavye sesleri.
Evet.
Evet, keycap denilen tuşları da değişiyormuş. Siparişini verdik bile. Belki değiştirince sizlerle tekrardan değiştirdiğimizi gösteren bir video yayınlayabiliriz. Sizlerle de paylaşırız. Evet, biz klavyeden gayet memnun kaldık. Umarım siz de bizim videomuzdan memnun kalmışsınızdır.
Lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Evet, yapmış olduğunuz yorumlara en kısa zamanda dönüş yapmaya çalışırız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.